Amerika'dan mı emlak, ev, arsa almak değersel anlamda daha mantıklı yoksa Türkiye'den mi? Verdiğiniz para karşılığında sahip olduğunuz veya geriye aldığınız değer anlamında Türkiye'deki fiyatlar gerçekten çok saçma.
Şimdi sahibinden.com'a girdik. Gördüğünüz gibi İstanbul Üsküdar'da daireleri arattım. Şu çıkanlardan bir bakalım. Bir tanesi 95 milyon TL'ye listelenmiş. Yani 95 bin dolar değil, 950 bin TL değil, 95 milyon TL. Onu da 36'ya bölersek bugünün dolar kuruyla 2.6 milyon dolar yapıyor. Hatta ondan biraz daha fazla yapıyor. Neyse. Net 290 metrekare. Hadi biz ona 300 diyelim. 5 artı 1. Oda sayısı fena değil. Ama bahçe katı aynı zamanda. Günün sonunda burası bir apartman dairesi. Yani müstakil ayrı bir arazisi, kendi alanı yok. Ha, ufak bir bahçesi var. Şimdi ona bakalım. Bahçe kısmını gördüğünüz gibi burası dışarıdan. İçerisine de bakalım. Yerler, kapılar, banyosu. Devam edelim. Devam edelim. Yine banyo. Yani burada şöyle amşam neyi var ki 95 milyon TL'ye listeleniyor. Hatta aşağı inelim şimdi. Bakın birkaç tane daha var. Onlara da bakalım. Bir tanesi 113 milyon 500 bin TL'ye listelenmiş. Diğeri ne? Diğeri de Bebek'te. Bir de burası direkt Boğaz'da, böyle yalı falan da değil yani. Botum var, yalım var falan değil.
Şimdi gelin bizim bu bölgenin en nezih milyoner ve milyonerlerin yaşadığı bölgeden bir tane örnek verelim.
Amerika'da en çok kullanılan emlak sitelerinden Zillow'a girdik. Şimdi ben burayı buldum, zaman yine kaybetmeyelim diye. Gördüğünüz gibi 2 milyon 300 bin dolar olarak listelenmiş. Tam bir şato. Şimdi detaylarına bakacağız. 6 odalı ve 6 banyolu, yaklaşık da 7000 square feet. Yani 650 metrekareye denk geliyor. Ve oda sayısı da gördüğünüz gibi daha fazla. 6 tane odalı, 6 banyolu. Ayrıca 0.36 akre de kendi arazisi var. Yani o da yaklaşık işte 4 ile çarpın 1,5 dönüme yaklaşık olarak tekabül ediyor. Ama burası belirttiğimiz gibi sadece bu bizim bölgede değil, genel Amerika'da da yani en fazla yoğunlukta milyoner ve milyonerlerin yaşadığı bölgelerden. Yani bizim buranın Beverly Hills'ı gibi düşünün Kaliforniya'ya kıyasla. Yani bu bölgedeki işte okulların kalitesi, yaşam standardı ve kalitesi çok çok yüksek. Şimdi şöyle dışarıdan ve içeriden genel anlamda biraz bakalım. Gördüğünüz gibi dışarıdan resimler. İçeri girdik. Yüksek tavanlı. Yukarıdan bir tane çekilmiş resim vardı. Aynen onu geçtik. İçerisini görüyorsunuz. Ferah, geniş. Zaten dediğimiz gibi 6 tane oda, 6 tane banyo. Adam gördüğünüz gibi spor yeri bile yapmış. İşte tub'ı var, jacuzzi'si var. Burası da arka bahçesi. 1,5 dönüm yaklaşık olarak arkaya doğru gidiyor. Kamelya tarzı yer yapılmış.
Bu arada bu ilanı da ben rastgele seçtim. Herhangi bir alakam falan yok. Genel anlamda fiyatların çok saçma olduğunu göstermek için. Bu olay da böyle. Kıyaslamayı siz de yaparsınız. Amerika'da emlak, alım satım ve yatırımlar kapsamlarında yardıma ihtiyacınız varsa bana web sitemiz ertuce.com.tr üzerinden ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Selamlar.